Revit'taşlar, belki bu serideki sondan ikinci e, video olacak bu. E, burada da e, şu e, cephelerden birini alalım ve bir pafta yapalım onunla. Mesela şu cepheyi alalım. Bu cepheyi açtığımızda bu cephe üzerinde bir takım e, oynamalar yapma e, ihtiyacını duyacak mıyız, duymayacak mıyız bir bakalım. Evet. Şimdi <clears throat> şunlar reference plane'ler. Şu reference plane, şu structural foundation. Bunları biz e, şurada detail item fill region, bunları cephemizde göstermek istemiyoruz. Ee, bunun için ne yapmak lazım? Hiçbir şey seçili değilken Visibility Graphics'te kademe kademe gidelim. İlk önce e, ref plane'leri gösterme diyelim. Onun tikini kaldırdık. Apply, OK dedik. Oradaki referans plane'leri kaybettik. Şimdi şu sıra şuna geldi. Yine hiçbir şey seçili değilken dikkat ediyoruz. Structural Foundation. Şunun tikini kaldırdık. Onları da görmüyoruz. Şunlar neydi? Detail item. Detail item olarak bakalım onlar nerede yer alıyor. Biz bunların taglarını değiştirmek istemiyoruz. Detail item'ları değiştirmek istiyoruz. Şimdi bakalım. Yani bunun hepsini gösterme desek bizim işimizi görür. OK dedik. Oradaki detail item'ı da sildik. Şunları e, level'ları gösteren işaretleri binamıza doğru biraz yaklaştıralım. E, başka ne yapabiliriz? Şuradaki mesela şunu yine binamıza doğru biraz yaklaştıralım. Şu ölçüye ihtiyacımız olmadığı için bu ölçüyü kaldıralım.
Şurada biraz sıkışıklık olmuş ama dert etmiyoruz. Ama ne yapmışız? Şuradaki yukarıda bunları da biraz aşağı indirmek istiyoruz. İşte. Bir yandan kediyle uğraşıyorum. Bir kedim var. Bir yandan da buraya konsantre olmaya çalışıyorum. Evet. Bunu da biraz yukarıya kaldırdık. Çünkü biz bunu pafta üstüne attığımızda e, ölçek kaçmış bu? bir bölü yüz. E, şey bir bölü yetmiş beş. bir bölü yetmiş beş ölçeğinde gidecek. Şu ölçü çizgilerimizi de konduralım buraya. Tabi gerekirse bu ölçü çizgilerinin işaretlerini de daha önce anlattığım gibi birazcık aşağı yukarı almamız mümkün ama burada doğru geldi. Okey. Şimdi şayet biz burada şurada show crop region dersek crop region'ımızı görüyoruz. Bunu aşağı yukarı şöyle ayarlayalım. Ve böyle getirdik. Şurayı yaklaştırdık. Burayı yaklaştırdık. Burayı yaklaştırdık. Şimdi belki burada annotate spot elevation olarak şuraya bir e, kod verebiliriz. Başka nereye verebiliriz? Şu sahanlığa bir kod verelim. Şurada çatının üstüne, betonun üstüne bir kod verelim. Aslında burada yapacaktık ama dalgaya gelmişiz. Parapet marapette izolasyon, tecrit falan yapılabilirdi. Onlara hiç girmedik. Ee, slope verebiliriz. Ee, spot slope.
Triangle olarak versek, e, offset from e, şeyden, referans noktasından bir buçuk değil de üç milim yukarıda alsak on derece bu şekilde ifademiz olur. Ama ok olarak alsak sanki daha iyi. üç milim. Bir de şuraya atalım o şeyimizi, slope'umuzu. altı derecede burada varmış. Yani burada istediğiniz kadar e, atraksiyon yapabilirsiniz. Yani şu malzemeyi tarifleyebilirsiniz. Şuradaki sweep'leri tarifleyebilirsiniz. İşte aldıysanız e, nokta detayları tarifleyebilirsiniz vesaire vesaire. Şimdi onların hiçbirine girmeden bunu bir sonraki videoda anlatacağım. E, bu şekilde e, bir e, sheet üzerine yeni bir e, paftayla A üç title block kullanarak e, elevation front'u atalım. Evet, böyle bir e, şey oldu elimizde. Çizim oldu. Eğer ölçekten mutlu değilseniz şu ölçeğimizi daha yukarıda bir ölçekte yapabiliriz. Tanınmış bir ölçek yüz yapabiliriz mesela. Veya e, elli de yapmamız mümkün. Sanki elli daha iyi oturacak gibi. Şu taşan şeyleri bir düzeltelim.
Şu topography surface'ı elevation'dan seçelim. Ee, daha doğrusu hiçbir şey seçili değilken şurada topography surface gösterme dersek o gözükmez galiba. Evet. Şimdi şuraya geldik. Şu unnamed olan bizim sheet'imizdi. Bakıyoruz. Ee, burada şu şekilde ortaladık. Sağa sola değen bir şey olup olmadığına bakıyoruz. Yok. Şunu kafamıza göre tekrar bir ortaladık. Şimdi gelelim şu paftamızı e, rename yapmaya. Diyelim ki A yüz on bir olsun. Mesela pafta adı, pafta e, numarası, pafta adı da front elevation olsun. Kısalttık onu. OK dedik. Bu hem burada değişir hem de e, şurada değişir. E, şuradaki pafta adı. Eğer e, çok mutlu hissetmediyseniz şuradaki yazıyı elevation'a çevirelim. Evet, şuradaki yazımız değişti. Şimdi e, mesela şurada first floor'a baktınız. Burada ne diyor? A yüz on bir. Tamam. Şu ne? bir. Bu bir nereden geliyor? O, o da şuradan geliyor. Elevation'ı açarsınız. Burada e, şurada detail number dediği yere mesela başka bir şey dersiniz. A A gibi. Tamam.
Ondan sonra sıfır altmışta bakarsanız o A A'ya dönüşür. Yani şu orada girdiğimiz pafta numarasında, yani şuraya tıklarsak zaten bizi o, o elevation'a götürüyor. Çünkü burada detail number A A dedik. Ölçeğimiz bir bölü elli ve e, sheet olarak da pardon sheet olarak da biz A yüz ikide değiliz. A yüz on bir front elevation olarak bunu e, tamamlamış olduk bu şekilde. Ee, diğer hususlar e, daha önceki videolarda anlattığım gibi revizyonların yapılması, işte çizen, onaylayan, tarihi, kılı, tüyü, onlar daha önce anlatıldığı gibi e, nasıl yapıyorduk? Ya manage altında bulunan Project Information'daki bilgileri doldurarak e, veya diğer bir şekilde e, şu e, Family'ye giderek oradaki başlıkları değiştirmek e, mümkündür veya e, şu şeye geldiğimizde, hiçbir şey seçildiyken paftaya geldiğimizde şuradaki değerleri değiştirerek e, yapmak istediğimiz revizyonları yapma şansına sahibiz. E, Pafta'da e, biz bir tane e, proje attık. Eğer isterseniz diğer elevation'ları da aynı şekilde çalışıp ondan sonra e, paftaları atmanız e, mümkündür. Dediğim gibi e, Visibility Graphics'ten gö- göstermek istemediklerinizi seçiyorsunuz. Orada, onların üstündeki tikleri kaldırıyorsunuz. Şunlar üzerinde ayarlar yapıyorsunuz. E, crop View, Crop Region, Annotation Crop'ları ayarlıyorsunuz. E, vermek gerekiyorsa birkaç yere kod veriyorsunuz. Ölçüleri yazıyorsunuz. Hepsi bu. E, bundan sonraki videoda biraz daha farklı bir şey, e, bir ıslak hacim, yani bir kesit çalışması e, yapacağız. Ondan sonra da bu serimizi bitirmiş olacağız. Revit'taşlar.